Merhaba arkadaşlar. Bugün de bir şey deniyoruz. Söyleyeceğim. Hiç sevmediğim bir içecek. Çilekli kefir. Bir tane arkadaşımız bana yorumlarda yazmış. Sıradaki video ne? Ben de bunu denemek yazdım. Mecbur kaldım bunu denemek. Sesi çok güzel. Şöyle bir şey yazıyor. Çilekli kefir. Açılıyor mu ya? Açamıyorum ben bunu. Gerçekten açamıyorum. Şöyle bir görüntüsü var. Şurada ne yazıyor? Hazırlıkını anlatayım. Üretici firma Altın Kılıç Gıda ve Süt Santıcaş Merkez Kocatepe Bayram Pas, Pasane Is, İstanbul İstanbul Tel doksan iki yüz on iki beş yüz kırk beş on dokuz on dokuz Fax doksan iki yüz iki yüz on iki iki yüz on iki doğru. Neydi lan o? beş yüz seksen bir altmış dört şey otuz dokuz kadar. Şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle bir şöyle göstereyim. Şöyle şöyle bir görüntüsü var. Hiç sevmiyorum. Daha önce ben içmiştim. O kadar kötüydü ki ben beğenmiyorum. Siz beğeniyorsanız beğeniyorsunuz. Şöyle bir çilekli aromalı aldım. Dur. Açmama yardımcı olsanlar arkadaşlar. Siz de alayım. Şöyle bir götürüyoruz. Açar mısın abi?
Çek misin?
Hı hı.
Durdurma videoyu.
Aman patlamasın abi. Ay, görüntüsü çok kötü. Hiç beğenmedim. Şöyle bir görüntüsünü var. Şu bir görüntüsü var. Şöyle göstereyim, bir dakika, beni göremeyeceksiniz. Şöyle bir görüntüsü var. Yani şöyle bir. Tamam. Bugün bunu içeceğim. İçi çok kötü gözüküyor. Ayrıca kokusu da kötü. Hmm, bir kokluyor. Uy, bu ne ya? Hiç beğenmedim. Püf, çok kötü kokuyor. Kirli çöp, çorap gibi kokuyor ya. Kefirix. Kefir yazmıyor da Kefirix yazıyor. Kefirix ne? Kefirix. Kefirix. Sakın markasını A yüz birden almayın.
Şöyle. Aziz Allah Habiballah. Cennet yüzü göster Allah. Ezan okunuyor. Ne? Kapağında ne yazıyor? T üç sıfır üç iki bin yirmi beş P N N O beş sıfır otuz bir O sekiz iki. Bu kadar. Şimdi içmeye başlayayım mı başlamayayım mı? İçiyorum arkadaşlar. Sizin için içiyorum bunu. Normalde hiç sevmiyordum bundan. Şimdi sayıyorum. bir, iki, üç. Ya beğendim galiba ya. Dur bir daha açacağım. Ha, o içindeki bademcikler beni kötü yapıyor. Badem mi bilmiyorum ki. Tadını pek beğendim gibi. Orta gibi. Tadı çok güzel de değil. Anlamadım ben tadını çok. Bir daha açacağım. Sizin için bir daha açacağım. Yani çilekli yoğurt gibi geliyor. Ama içindeki bademcikler. Öyle. Çilekli yoğurtun şeyi gibi. Ee, içeceği gibi. Bana öyle geldi. Siz de almak istiyorsanız alabilirsiniz. Görüşürüz. Ve size bay bay diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.